Bugün sayfanın ilk videosu. Arabayı en son servise bırakmıştık. 5 günün ardından arabanın işi bitmiş. Şimdi arabayı almaya gidiyorum. Otobüs de geliyor. Evet, yanlış habermiş. Otobüs şimdi geldi. Şimdi otobüsten indik. Servise doğru gidiyoruz. Araba 5 günden beri servisteydi. Baktım böyle arasından motor arasından yağ gibi şey damlatıyor. Onu yaptırdık. Ondan sonra triger kayışı değişti. Adamlar yapmışken tam olsun dedi babam da. Triger kayışını falan değiştirdik. Normalde 120 bin, 120 bin, 240 binde değişiyor triger kayışı. Ama bizim araba 180 binde, babam dedi değişsinler onu da. Onu da değiştirdik. Bir de bir iki yerinde hafif vuruk vardı. Onları yaptırdık. Yani boyatıldı oralar. Kaput da boyatıldı. Arkadaşlar kaputu boyatma dedi. Ama ben yine de kaputu boyattım. Maksat temiz olsun abi, kirli olmasın. Arabamıza bindiğimiz zaman gönül rahatlığıyla bizim arabamız temiz diye binelim işte. Şimdi Ekip Oto'ya geldik. İnşallah birazdan bizim canavarı canlı canlı göreceğim. Arabanın yanına geldim. Harbiden abi tamponu falan tam uydurmuşlar. 10 numara 5 yıldız olmuş. Servisimizin yıkaması güzelce yıkayacak. Olmadı pastacılığa attırabilirim. Evet, şu an aracımızı Ekip Oto'dan çıkarttık. Maşallah var, güzel olmuş ya. Güzel güzel. Ama harbiden de çok muazzam bir ücret ödedik abi. Bak. Bakın görüyor musun? Genel toplam 10.705 lira. Çok iyi abi. Şu pavyon ışıklarımızı kapatıyoruz. En önemlisini unuttuk. Şöyle emniyet kemerimizi de takıyoruz. Şimdi İzmit'e doğru yön alıyoruz. Ya yemin ediyorum var ya, arabayı özlemişim ya. Kur'an çarpsın. Bak yine ses veriyor. İnşallah bu ses kesilir.
Arabada ben soğuk pres yaptırdım arabaya. Soğuk pres gayet güzel, çok başarılı oldu yani. Konfordan kısma değil, hatta arabaya konfor bile kattı. Yani yay şu an tam ideal hizasında. Ne sekme yapıyor ne vurma yapıyor. Yani çok güzel. Yani yukarı kalkık halinden biraz daha konforlu da diyebiliriz. Arabanın şöyle inceden bir yürüyüşüne bakalım abi. Şu an 3. vites. Dipledim. Şaka yapıyorsun sen. Harbiden arabanın birkaç malzemesi değişti. Triger kayışı falan filan. Şu an araba harbiden çok muazzam bir şekilde yürüyor. Baksanız abi, gaza basınca resmen arkaya yatırıyor. Bak 4. viteste olmasına rağmen. Sinyalimizi verelim. Ya kusura bakmayın, cam da biraz kirlenmiş yani. Biraz değil, çok kirlenmiş de. Cam filmciye gideceğim birazdan belki. Cam filmini yaptırmam lazım arabanın. Bak bak bak, adam soldan sıkıştırıyor. Bak şu an araba ikinci viteste. Bak bastığım zaman bastığımı söyleyeceğim ki yani o şeyi anlayın. Torku gücü anlayın. Bak şu an ayağım hafif ucunda bastım. Bak gazı nasıl kestiğini belki sesten duyabilirsiniz. Arabada ASR var. Çok fazla gaz kesiyor. Eğer ASR olmasa var ya 2-3'e kadar sardırırım arabada.
İşte bu ya, işte bu ya. Harbiden canavar.